Damatlığını da görürüz inşallah. Hayırlı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Damatlığını da görürsünüz inşallah. Diplomalarını da alırlar inşallah.
Amin amin.
Nice mürvetlere Cevriye teyze.
Ah anacıkları da göreydi.
Yapma yazık. Maşallah size.
Bak şu tarafa içecek gitmedi. Çabuk götür, bekliyor millet.
Tamam.
Ay eli de bir ağır ki sormayın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş geldiniz, Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Aman maşallah adam olmuş bunlar.
Ay ne zahmet ettiniz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Sağ olun.
Hadi mürvetini görün.
Kızım, sen niye oturuyorsun, yardım etsene.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yardım edecekmişim.
Tabakları dağıtmaya başla.
Baş üstüne.
Tahsin, takıldın kaldın. Gelenlere baksana oğlum.
Hoş geldiniz yenge. Hoş geldiniz oğlum.
Hayırlı olsun inşallah.
Yoruldun mu?
Olacak o kadar. Aa, geldiler.
Nehir abla.
Canım. Ah.
Ablacığım sizi çok özledim. Çok.
Canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sedefciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz canlarım benim.
Nasılsın?
Çok iyi. Sen?
Ben de iyiyim.
Hadi gelin buyurun. Verin şunu bana.
Siparişlerin var içinde.
Nasıl geçti yolculuk?
Güzel, güzel. Halacığım. Hayrola hala, hasta mısın?
Yo, iyiyim iyiyim. Sayende çok iyiyim.
Bakın kimler gelmiş çocuklar.
Caner, Mehmet. Geçmiş olsun yavrularım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Ben değilim.
Hayırlı olsun. Diploma törenlerinizi, damatlıklarınızı da görürüz inşallah.
Zahmet etmişsin yenge.
Rica ederim, ne demek?
Teşekkür etsenize çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Söylemesi etmeyecekler sanki.
Gelin oturun şöyle.
Önce bir ellerimi yıkayayım ben. Malum yoldan geldik.
Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz. Sayenizde Fikret Hanım'ın güldüğünü gördük. Ver içeri götüreyim.
Ben götürürüm. Gel Nehir abla.
Gelme sen. Banyonun yerini biliyorum.
Gel otur. Anlat bakalım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Güzel. Kurs, ajans falan. Bildiğin gibi işte.
Canım benim.
Hele şükür.
Gülümseyin. Bir tane daha.
Şuna bak. Her resme giriyor.
Sabah fotoğrafçının çektiğine ben varım diye girmedi.
Eziyet ediyor mu sana Fikret? Doğru söyle.
Yok.
Deniz nasıl? O iyi davranıyor mu?
Baştan aksilendi ama şimdi iyiyiz.
Hadi Tahsin sen de gel.
Yok ben bilmem. Yok bırak ben bilmem.
Hadi kalk abi kalk. Hadi gel ya gel.
Ben bilmem bırak.
Hadi abi. Bugün oynamayacaksın da ne zaman oynayacaksın? Gel ya hadi abi.
Aa bilir bilir. Damatlığında hiç oturmamıştı yerine.
Hadi abi ya hadi amma naz yaptın gel hadi.
Ya.
Heh. Haydi hop. Heh.
Hey gidi hey. Ben de ne oynamıştım o gün. Şimdi şöyle yapmak gelmiyor içimden. Kolay mı? Ocağımız söndü.
Hala, çocuklar duyuyor.
Sen bana hala deme. Hala deme.
Niye hala?
Deme, istemiyorum. Yaktın oğlumun başını, yaktın.
Tövbe tövbe.
Anne, hadi.
Tamam. Fikretciğim biz kalkıyoruz.
Aa niye?
Trene yetişeceğiz.
Gitmeyin ne olur. Kalın bu gece.
Yok, rahatsız etmeyelim.
Doğru düzgün konuşamadık bile. Ne olur doyamadım.
Biz de canım. Ama gidelim valla. Başka zaman yine geliriz.
Lütfen Nehir abla kırma beni. Sedef bir şey söylesene.
Ben bilmem.
Bak şimdi. Nehir abla lütfen.
Ay ısrar etme. Yatıracak yerimiz mi var sanki?
Siz benim yatağımda yatarsınız, ben de yerde.
Aha, Tahsin'i de yüklüğe mi koyacağız? Tövbe tövbe. Olur mu adamı yatağından etmek?
Biz beraber yatmıyoruz ki.
Ne? Sahi mi? Niye?
Öyle.
Benden bu kadar. Ne o yenge? Ayaklanmışsınız.
Gidiyoruz.
Yok. Kalıyoruz bir gece.
Canım benim sağ ol.
Fikret çok ısrar etti, ne yapalım?
Kalın vallahi çok memnun oluruz.
Fare deliğe sığmaz, kuyruğuna kabak bağlar.
Anne ne diyorsun?
Sana artık bir şey demiyorum oğlum, hiçbir şey demiyorum.